Funda baban çay içer mi?
Babacığım.
İyi böyle, iyi böyle.
Ha babam. Babam.
Ya kusura bakmayın ya, geç kaldım biraz ama kusura bakmayın.
Estağfurullah, estağfurullah. Biz de çok olmadı geleli.
Baba buyurun.
Hayırdır Fehmi Bey, konuşmak istemişsiniz?
Şöyle yani bir dedim bir görüşelim, tanışalım istedim. Yani bizim çocuklar da tanışmışlar, görüşmüşler ya. Evet. Şimdi yani benim de kızım var tabii. Yani ben sizi çok iyi anlıyorum. Yani zorlanıyorsunuz, korkuyorsunuz, çok haklısınız.
Funda benim tek kızım, tek varlığım. Tek isteğim onun mutluluğu. Ama böyle nasıl mutlu olurlar Fehmi Bey?
Ya şimdi birbirlerini sevmişler. İnanın benim büyük oğlan da böyleydi. Şimdi sevginin önünde duramayız ki. Yani bu böyle en güzeli güzellikle olsun bitsin zorla olacağına. Yani biz de bu çocuklara destek olalım ya. Ne diyorsunuz? Ya aslında şöyle ya, Allah için ben de sizin kızınızı çok sevdim. Çok hanım hanımcık, çok efendi, terbiyeli, marifetli, işte okumuş. Bu çok önemli. En önemlisi okumuş olması. Dolayısıyla çok güzel yetiştirmişsiniz. Yani maşallah işte bizim çocuğu da sevmiş, gönlünü kaptırmış. Bizimki de ona gönlünü kaptırmış. Şimdi yani şimdiye kadar bu sevginin önünde kimse duramamış ki. Biz durmayı deneyelim. Beceremeyiz zaten. Nasıl becerelim? Sevginin önünde durulur mu? Bizim büyükler olarak yapacağımız en güzel şey o sevginin önünü açmaktır. Sevginin önünü açalım. İşte mutlu birer aile olalım, gülelim, eğlenelim. Ne dersiniz?
Ay Çağatay şimdi bayılacağım ya. Ne konuşuyorlar?
Vallahi babamın yüzüne bakılırsa henüz kısır döngüye girmedi. Haberler galiba iyi sevgilim. Sevgilim.
Doğru söylüyorsun Fehmi Bey kardeşim. Bugüne kadar mutluluğun önünde kim durmuş ki? Mutluluğu kim engelleyebilir ki? Hem sizin gibi birisiyle akraba olmak, hem kız vermek, hem oğlan almak beni çok onurlandırır.
Ya sağ olasın, estağfurullah. O zaman bundan sonra gerisini hanımlar halleder ya. Biz he dedikten sonra.
Hayırlı uğurlu olsun. Mutlu mesut olurlar inşallah.
Sen merak etme. Ben oğlana, benim oğlana kefilim. Senin kızını mutlu eder, hiç merak etme.
Oldu mu?
Ay evet Çağatay.
Öp bakalım babanın elini.
Efendim.
Sen de öp bakalım babanın elini.
Ben de öpeyim babamın elini.